Kıymetli basın mensupları, son günlerde İl Özel İdaremiz aleyhine yazılı ve görsel basında gerçek dışı bazı haber ve söylemlerde bulunulmaktadır. Kasıtlı olarak yapılan bu haber ve yayınlara karşı açıklama yapma gereği doğmuştur. İl Özel İdaresi, Şanlıurfa'nın coğrafi sınırlarında yer alan tüm köy ve kasabaların yol, su, kanalizasyon ve benzeri altyapı hizmetleri, okulların, sağlık ocaklarının ve kültür hizmetlerinin yapım, bakım ve onarım hizmetleri ve bunun gibi diğer hizmetleri yapmayı hedefleyen bir kurumdur. Ayrıca il ve ilçe merkezlerinde yer alan okul, spor tesislerinin yapım, bakım ve onarımları ile yine tarihi binaların restorasyonu, turizme kazandırılması iş ve işlemlerini yerine getirmektedir. Karşılaşmalara, müsabakalara çıkılıyor. Bunun gibi amatör spor kulüplerine malzeme dağıtımı yapıldı bu yıl içerisinde. Elden geldiğince amatör spor kulüplerine yardım etmeye çalışıyoruz. Bizim 40 milyon TL kredi borcumuz belediyeye devrolacak. Ancak belediyeye devrolana kadar aylık ödemeleri, kredinin aylık ödemeleri kurumumuz tarafından yapılacak. Buna ait planlamamız bütçemizde var. Gereğini yapacağız. Gereğini yapacağız. Şu anda hakikaten arkadaşlarım, bugün biz aslında Siverek'e gitmemiz gerekiyordu. Erteledik. Yarın Viranşehir programı yapmışız. Yarın Viranşehir'e gideceğiz. Hakikaten şu anda Yedikuyu köyünde muhtarımız aramış. Notlarım var. Okulun suyu yok, çocuklar susuzlar diyor. Ben oraya gitmek zorundayım. Oranın hizmetlerini götürmek zorundayız. Biz hakikaten bunlarla ilgileniyoruz şu anda.